Kazara Aşk yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce, Civan ve Şimal çok yakışıyor diyenler yorum yazsın, sayımızı hep birlikte görelim. Dizimizin gelecek bölümünde hafızası yerine gelen Civan, Şimal'le yüzleşmekten son anda vazgeçer. Çünkü Şimal'in söylediği sözlülük yalanı, onu şirketin başına geçme hayallerine bir adım daha yaklaştırıyordur. Bu nedenle başta Şimal olmak üzere herkese hafızasını kaybetmiş gibi davranmaya devam eder. Ancak Şimal'in bu yalanı neden söylediğini de merak ediyordur. Civan Şimal'in niyetinin ne olduğunu anlamak için onu kendince testlere tabi tutar. Şimal ise bir yandan söylediği yalan ortaya çıkmasın diye çabalarken, diğer yandan da Civan'ı kandırdığı için vicdan azabı duyuyordur. Öte yandan Tahsin ile Dursun, gençlerin kendi arasında taktıkları sözü, usulüne uygun bir şekilde gerçekleştirmeye karar verir. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.